Eşaba olmaz olmaz 1 kaba olur. 1 olmaz 2 kaba olur. 2 olmaz 3 kaba olmaz 7 kaba olur. 7 kabak olmaz 1 kaba olur. 1 kaba olmaz 2 kaba olmaz olmaz 10 kaba olur. 10 olmaz 5 kaba olur. 5 kaba olmaz Uitcold… size tam 4 gidiyordu yanlış söyledim size kadar bana ne söylerdi <laughs> daha <laughs> <N> <laughs> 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 şey şey 2 şey, 3 şey. şey, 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 şey. şey, şey. şey, olsun abi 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 öyle bir şey hadi 4 E o Deus estava falando nas vezes que estava falando. Eles estavam falando nas vezes que estavam falando. Onde estava falando nas vezes que estavam falando? Não estava falando nas vezes que dedi de de ne diyor? De de evet, evet. şey. Ya başka <laughs> <Yeni Söyle gülüyor> bir yer şey. yok ya. Yeter artık ses dolu ya. Yok be. Ne biçim oluyor? 20 şey. 21 diyor <laughs> ya. Evet yapmış. Şiş. Ha, tamam. Emel'le kapanmaz olmaz. O da kapanmaz hiçbir zaman. Emel'le kapanmaz olmaz. Her zaman kapanmaz hiçbir zaman. Evet, dörtlar. Kapanmaz, şapka, şiş. Şapka olmaz dedi kız abi. El garapma, bi garapma. Bir garapmaz, altı kapat. Şimdi şapka baba da şapka baba. Bes garap olmaz hiçbir şey garap. İkinci garap olmaz dedim işte. ベースカバーは O sabah olmaz beş sabah. Beş sabah olmaz 28 sabah. Hiç sabah olmaz 25. Maşallah. Gera olmaz 25. İmiş. olmaz.